Order.
Emir, düzen, sıra, emir vermek, sipariş etmek.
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 Postcard.
Kartpostal,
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 Postcard.
kartpostal.
Salesperson.
Satıcı, tezgahtar,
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 Salesperson.
satıcı, tezgahtar.
Salesperson.
Satıcı. Tezgahtar.
Salesperson.
Satıcı. Tezgahtar.
School.
Okul.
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 Son.
Oğul. Erkek evlat.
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 Spain.
İspanya.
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 Spanish.
İspanyol. İspanyolca.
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 Spanish,
İspanyol, İspanyolca.
Spanish.
İspanyol, İspanyolca.
Spell,
İmlasını harf harf söylemek. Hecelemek.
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 Spell.
İmlasını harf harf söylemek. Hecelemek.
Teacher,
Öğretmen,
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 teacher.
öğretmen.
Trip,
Kısa seyahat, kısa yolculuk.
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 Trip.
Kısa seyahat, kısa yolculuk.